Play-off mücadelesi verecek olan şampiyon adaylarından 1461 Trabzonspor'u, Selim'in golüyle 1-0 yenerek puanını 52'ye yükselten ve bu sezonu ligde 8 sırada kapatmayı garantileyen Fethiyespor'da gelecek yılın çalışmaları hemen başlıyor.
İlk önce hayırlı bir sezon geçirdik. Herkese kutlu olsun. Bu sene ilk senemiz ikinci ligdeki. Tabii ikinci lig daha önceki senelerimiz var ama üçüncü lige düştükten sonraki ilk senemiz. Sezon başında biraz hatalar yaptık. Bu hataları ikinci yarı düzelttik. Size de söyledim. Bizi takip edin dedim. Üzülmeyin dedim. Birkaç tane maç kaybettikten sonra da aynı şeyleri söyledim. Herhalde sözümüzde durduk herhalde. Çocukları, hocamı, tüm çalışanlarımızı, futbolcularımızı canı gönülden kutluyorum. Bu ışık bizi seneye daha iyi yerlere getirecek. Mutlaka transferlerimiz olacak. Ama biz hemen hemen ana kadromuza yakın bir kadroyu devre arasında almıştık zaten. Şimdi daha rahatız, daha iyi bir şekilde lige gireceğiz. Birkaç tane daha futbolcularımız var. Onlarla da anlaşıp sezona en iyi şekilde Fethiye'mize layık bir şekilde devam edeceğiz. Taraftarlarımızı bize verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Fethiyespor çağ atlıyor. Herkes bunu görsün. Bakın altyapımızda 600 tane gencimiz spor yapıyor. Bu çok önemli. Benim için çok önemli. Şu tesis bir en az Fethiye'yi 30 sene, 50 sene götürecek bir tesis yaptık. Bunları göz ardı etmesinler. Bu Fethiye sporumuzun daha iyi yerlere gelmesi için herkesin destek olması lazım. Yani bu destek öyle sözler şeyle olmuyor. Bir şeyler rahat etmek istiyorsak, bir şehri ayağa kaldırmak istiyorsak destek lazım. Ama iyi yoldayız. Ben de tekrar futbolcularıma, teknik heyetime, taraftarlarımıza, yönetim kurulu arkadaşlarıma, çalışanlar herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi günler yakında.
Kazandığımız için mutluyuz. Tabii playoff'a ve şeye kalamadığımız için de üzgünüz. İlk yarıdaki yaptığımız birkaç hatayla beraber hani ikinci yarıda da daha iyi bir yapılanmayla beraber hani 40 puan gibi bir puan topladık ikinci yarı. Yani bu puanların yarısını Yani 20 puan falan, 20-25 puan ilk yarıda şey yapsaydık hani tertemiz şu anda playoff hattındaydık. Olsun, sıkıntı yok ama seneye iyi bir yapılanmayla hedef oynayan bir takım şey yapacağız. Bizim yerimiz burası değil. Bizim yerimiz PTT. Biz göreve geldiğimizden beri söylüyoruz. Hani geçen sene de söyledim. Var bir hayalimiz diye. Şu anki hayalimiz tesisimizi bitirdik. Allah'ın izniyle şeye çıkacağız. PTT'ye çıkmak istiyoruz. Yani diyeceklerim o kadar yani. Hani önümüzdeki yıl için bu önümüzdeki salı zaten canlı yayına çıkacağım ben. Kulübün mali yapısını ne aldı, ne yaptık, ne ettik. Her şeyi orada insanlara açıklayacağız. Yani Allah'ın izniyle bitirdik.
Hoca ile anlaştığınızı duyduk. Bazı futbolcularıyla da sözleşme feshedildiğini duyduk.
Evet, doğru. <laughs>
Ya da anlaşmadığınızı duyduk.
Evet, şu an hani anlaştığımız topçular yok hocam.
Nedir durum?
Hocamızdan rapor istedik. Rapor verecek bize. Yarından hazırlar raporu. Ondan sonra oyuncularla ayrılacaklarımız var. Devam edeceklerimiz var. Sözleşmelerine tadilat yapıp devam edeceğimiz şeyler var. Hani önümüzdeki günlerde, önümüzdeki salıya her şey canlı yayın zamanı her şey belirlenmiş olup kim gidecek, kim kalacak ona göre hareket edeceğiz.
Hoca ile anlaşıldı.
Bir yıl daha uzattık hocayla. Zaten anlaşmamız bir buçuk senelikti. Bu yarım dönem ve önümüzdeki bir yıl içinde yani tekrar devam edeceğiz hocayla.
Bugün verilen penaltı.
Ya penaltı tamam, pozisyonda Sezer var. Pozisyonda Sezer var ama Onur Takır kart gördü. Ben de şey yapmadım yani, anlamadım. Artık yapacak bir şey yok. Galip geldik. 3 puan aldık. Artık hakemlere yüklenmeye de lig bitti artık. Yüklenmeye de şey yapmaya da gerek yok yani.
Murat Yılmaz'ın gördüğü
Kartta da ben o pozisyonda hemen oradaydım.
kırmızı kart.
Kırmızı kartlık hani bir küfürlük müfürlük bir pozisyon olmadı. Hani etmedi yani. Yanlışsın hocam dedi. O da tabii yanlış şey yaptı. Şimdi biraz önce şeyle görüştük.
Sağmış.
Şeyle görüştük. Yani raporlarını falan düzenlediler. Herhangi bir sıkıntı yok yani.
Hedefimiz 55 puandı. Şükürler olsun. 55 puana ulaştık. Şöyle bir hesap yapıyorum. 23 maçta 40 puan. Benim takımım devre arasının lideri, şampiyonu olarak görüyorum onları. Kutluyorum çocuklarımı. İyi işler yapmaya başladık. İyi takım olduk. Başkanım, yönetimimizle birlikte burada artık sezonu kapattık. Mutlu bir şekilde kapattık. Taraftarlarımıza da burada teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Finali hep birlikte yaptık. Bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Benim bir hedefim vardı. Ben Samsunluyum biliyorsunuz. 55 plaka. 55'i yakaladığım için çocuklarım bana bu 55'i armağan ettiler. Hepsine teşekkür ediyorum. Burada emeğe geçen, başta sizler olmak üzere bizleri hiç yalnız bırakmadınız. Antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun hep yanımızdaydınız. Ve seyrettiğim programlarınız olsun, yazılarınız olsun, okuduğum şeylerde hep destekçimiz oldunuz. Futbolcularımızın moral motivasyon olarak hep üstlere taşıdınız. Bu konuda sizlerin de emeği büyük. Bu başarıda sizlerin de emeği.
Maç alışık olmadığımız bir havada oynandı. Yani Trabzon yağmurlu.
Zor bir mücadeleydi hava şartları anlamında. Ama karşılaşmayı kazanabilecek pozisyonları yakaladık. Değerlendiremedik. Rakibimizin iyi bir çıkışı vardı gerçekten ikinci yarı. Hem teknik ekibini hem yönetimini hem oyuncularını da tebrik ediyorum bu çıkışları için. Fethiyespor'u bu maç için de tebrik ediyorum. Playoff'ta da kimle oynayacağımız haftaya belli olacak. Ama her kimle oynarsak oynayalım, ilk turu tek maç üzerinden oynayacağı için geçmek istiyoruz. İkili maçlara takımımızı taşıyıp daha avantajlı konuma gelmek istiyoruz. İyi bir takıma sahibiz. Takıma güveniyorum. İnşallah beklentinin olmadığı yılda hedeflerimize ulaşırız. Bir üst lige çıkarız. Yalnız çok zor. Çok zor bir grup. Çok zor takımlarla oynayacağız. Ama imkansız değil. Genç bir ekibe sahibiz. Bunu yapabilecek kapasitemiz de var. Sakatlarımız vardı. İki stoperimiz eksikti. Forvetimiz ilk kez bu maçta döndü. 6 haftadan 7 haftadan sonra. Yani onlar da geldiği zaman daha işler yapabileceğimizi umuyorum. Teşekkür ederim.